Heh, geldik bakalım Twitch komik anlar. Twitch ve Kick komik anlar. <clears throat> Şu bu oyunu oynayacağız bu arada da ekip. Kardeşim bu oyun en az sekiz kişiyle oynanıyor. Biz şu an dört beş kişi ve ayarlayacağım ama.
Değilim.
Bu oyunu oynayacağım.
Arda yalan söylüyor sana.
Senin sesin geldi nasıl?
Ama biz bu oyunu oynarsak büyük ihtimalle bu oyundan sonra birbirimizi engelleriz diye düşünüyorum.
Hı.
Oğlum
Bizim ekip zaten ince bir buz tabakası üstünde ilerliyor.
Yapabilirim. Benim zaten insanları eğlendirme üzerine kurulu bir hayatım var.
Ben sizi var ya ayağımda oynatırım bu oyunda, size öyle diyeyim.
Tamam da abi ölünün yanında mı şaklabanlık yapıyordu?
Ölünün sen beni ölünün yanında gördün mü?
Arda dedi ki o dedi.
Arda seni kandırıyor işte, seni kandırıyor.
Ama beni öldürdü o zaman.
Bak ben sen bak ben katil olsam sen şu an ölmüş olurdun.
Merhaba chat. Merhaba.
Sinek mi ısırdı? Yayında sinek ısırdı amına koyayım.
Sinek ısırmaz oğlum. Sivrisinektir o.
Tamam işte.
Millet ne güzel oynuyor amına koyayım. Bir de bizim şuradaki baksana.
Damlalarım
Al, al Sami.
Nazarı değil.
Biz de oynayacağız, bekle şimdi gör. Sami'yi, Sami'yi zorbalayacağım.
Zorbalamazsanız adam neyse.
Nereden yapıyorduk chat?
Ay geldi benimki.
Hı?
Yoksun bu kalbi yaksın. Dönmez zor gibi zalim.
Yeterdi bir kere de baksan.
Tek hayalim.
Hiçbir şey yokken bizim mental.
Gerçekten.
Patladım, kendi kendim patlattım bak, görüyor musun?
Kombinimi beğendin mi? Ha ben. Nasıl? Senin için yaptım.
Bakayım. Ayağa kalk ayağa çabuk. Boydan.
Abla ne diyorsun sen? Friendly Fire mi yapacağım bana abla? Görüyor değil mi boydan? Attım ama özelden boydan.
beyaz beyaz.
Ee, keşke gelinlik giyinebilseydim senin karşında abla.
Öyle deme.
<laughs> İstemiyorum şu karıyı.
No fight geldi eğlenmeye. Adamların hepsi doğdu da ultisi ne zaman? Çok yok herhalde ultisi.
Sakinliği çok fena koparıyor ya.
Ananı sikeyim seni.
Ya aynen kanka, çok sakin bu abi.
Senin orospu çocuğu. Bunun için mi oynattın bizi?
Bunun için mi oynattın bizi?
Mislemiş.
Baba.
Bunun için oynatmış bize.
İpi attığımda tipin sesini duyuyor musun lan? Aa.
Aha.
Gerek yok Belhanda.
Ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin yüzde yüzünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
Aha.
Fena bir şey geliyor.
Yüzde yüz mü?
Evet.
En, en azından denedi.
Sabah bir şey yemedim. Hamamda sıcak olunca. Hekim kadın.
Beklenmedik Arda Güler. Böyle bir kafalar kaldı.
Abi rüyamda bile şunu göreceğim.
Böyle bir şey göreceğiyle alakalı en ufak bir fikri bile yoktu.
Vallahi.
Öyle bir anda çıkarırım karşınıza, adam olun.
Evet.
Ha, hadi bakalım.
Ya şimdi bak, bir ihtimal kullandık, boş geçti, bir bir olacak. Sonra eğer hapı içip de bir can kazanırsa şu an aslında en mantıklısı ona sıkmak abi. Eğer ölürse adam...
Abi içime doğdu.
Ne?
Mermiyi değiştirip adamı sık.
Sıçtık.
Direkt sık bence.
Helal lan.
Adamsın!
İşte bu.
Adamsın!
Kanka bu oyunu ben oynasam.
Olimpiyatları. Hey. Burada
Kanka ben bu oyunu oynasam yok abi.
Kardeşim
Sürekli her türlü ben ölüyorum.
Allah razı olsun.
Lütfen.
Beynin yetmez kanka buna.
Lütfen. Sorgulamadım bile.
Orospu çocuğu Ronaldo penaltıda fake yasak.
Var ya.
Koca burnu sikeyim demiş Ronaldo. <laughs> Olaya bak amına koyayım.
Kim benim aşığım?
Ronaldo Tozun'a öğren yüzünden Türkçe öğrendi.
Benim kim, ben kime aşığım ya? Bir şey soracağım. Bir şey soracağım. O da yedi amına koyayım. O da yedi.
Ana ceset yiyebiliyorlar mı?
Oha.
Güncelleme gelmiş. Benim oynadığım zaman da yoktu galiba.
Arkadaşlar.
Kanka bu, bu oyun oynanması lazım.
Steps'i asar mısınız? Steps Akbaba.
Kapattım.
Ama harbi kapat.
<laughs> Kapattım.
Harbi kapadın mı?
Evet evet.
Harbi kapadın mı?
Evet evet.
Abi böyle bir şey yok. Taşağını bak, taşağımı taşıyarak yürüyorum. Bak bu böyle beş günde gidecek iş değil. Yemin ediyorum. Abi yayına gitmiyor değil mi?
Geçmiş olsun abi, geçmiş olsun.
Abim, abim. Allah belanı.
Ulan.
Hayır, ben katilin yanında doğdum, onunla bağ kuruyorum.
Mustafa Kemal Atatürk için kaç sekme kapatırsın? Atam için bilgisayarı bile kapatırım hocam.
İşte işte boyu.
Dostum niye milli duygulardan oynuyorsun? Bak bilgisayarı kapattım senin yüzünden.
Birbirlerinin bağırsaklarını yumruklayan, birbirine dolanmış eşler, beyinsiz bir cinsel organa dönüşmüş ateşli bir erkek.
Aa. Tanıdık
Tanıdık geldi harbi.
Geldi mi? <laughs> Aa ben yazıyordum. Lan var ya. Bayılıyorum ya size. Aha ben. Flash atıyorlar.
Kötü.
B.
Ben attım yanlışlıkla. B var.
Sana geliyor, baitledim.
Bekliyor.
B giriyor.
Ne kadar kendine emin oynuyor.
Biri A'da.
Kanka burada beş bin tane bayağı kendi.
Avradını avradını ananı ananı ananı.
Abi kendinden emin.
Sinirim bozuldu.
Bu abla kim?
Niye sinirim bozuldu?
Bilmiyorum.
O abla biri mi?
İnsansın. Allah seni de güldürsün.
Ne?
Tamam senin için şey yapayım ben, kapatayım buraya. Nasıl kapatabilirim? Peçete koyayım. Tamam, olur mu? <laughs> Bakma bana, kapattım tamam.
Ha siktir git.
Hı.
Mermileri durduruyorum.
Ben malım, ben aptalım.
Ben anlamına gerek yoktu, ben anla.
Birine benziyor ama söylemeyeceğim.
Gel paraları Leyla'ya, bir daha mı geleceğiz dünyaya? Bas bas paraları Leyla'ya, bir daha mı geleceğiz dünyaya?
Bazı kız yayıncıların yapay zekayla fotoğraflarını değiştirdim. Sizce efekt kime daha çok yakışmış?
Ben var mıyım? Ya Pelin ablam be, Pelin ablam be. En çok Pelin ablama yakışmış. Ana ben. Ya oğlum Ronaldo'yu yanımda bekliyorum.
Bizim yüz hatları mimikler. Bizim mimikler.
Göz altım çıkmış. Pelin
Aa, en iyisi Mia olmuş.
Sen suratı olan portakal vardı, ona benziyor.
En iyisi Mia Fitz olmuş abi.
En iyisi Pelin ablam. Aa geldi benimki.
Pasta pasta.
Charlie Brown.
Aa.
Detective Gadget, Inspector Gadget.
Müfettiş geçti.
Ulan ne izlerdim be.
Küfür basaydı o.
Evet bunu derdim bu arada. Kürbazaydı.
Bir şey değil mi? Ben buraya ulti basacağım.
Abla heyecandan osuracağım.
Bas, bas, geldim, ultim var, bas.
Sal gitsin abla.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım, o burnunu sıkacağım seni.
Aa, flash
Vermez verdi.
Gökhan patlar.
Ya amına koyayım ya. Gugucan bombacı! Gugucan bombacı! Gugucan bombacı! Gugucan bombacı! Lan İbo yanlışlıkla sana bak.
Ses neydi lan?
Bacımın kızlık zarını patlattılar.
Aa.
Lan patladı,
Bak bomba patladı. Bomba patladı.
Tamam gel al. Bir dakika arkadaş. Oğlum bak çok yanlış gözüktü ya.
Ne oluyor abi? Tam saygı duyarız da yayında.
yirmi bin liraya emir kazanıyor.
Hadi hadi hadi. Buraya hepsini yaz hadi.
Önce otelde çıplak, şimdi sak...
Oh!
Ne, ne oluyor ya?
elli bin lira mı klima? Klima elli bin lira mı?
Dolandırıldım la.
Para gitti lan.
Eyvallah kanık. Osurdum kanık adamlara. Ay düştüm.
Erkeksi bir çığlık.
thirty-one, three, one.
Oh, where are you from?
England, United Kingdom.
Türkiye'nin tabii.
Lan bir dur sikeceğim amına koydum götü ya. He.
Kızın, kızın korkuşu gördünüz mü?
Lan bir dur sikeceğim amına koydum götü ya. He.
Merak etme abla, o da insan.
Damn, what language was that?
Turkish.
O hangi dil diyor?
Ooh, can you teach me some Turkish?
Diyor ki bana Türkçe bir şeyler öğretebilir misin?
Götüne çakayım.
Aa!
Say it again.
Götüne çakayım.
Götüne çakayım.
Ha?
Yeah. Reis bir şey değil mi? Benden Türk
Anladım.
Hep yayınlarda da söylerim.
konuştu.
Bir insanın bence iyi ve güvenilir olup olmadığını uzun süreli arkadaşları olup olmadığından anlayabiliyorsun. Bu çok yüksek oranda bence doğru bir şey veriyor. Çünkü ne zaman nerede böyle kötü niyetli, sinsi insan var, bak hiç uzun süreli arkadaşlığı olmuyor o insanların. Çok uzun süreli <laughs> sen niye uzaklaşıyorsun?
Abla öyle
Köşeye gitti. Per perdenin arkasına böyle saklanıyor.
Ne olur abla, ne olur öyle şey demeyelim. Yani alakası yok. Ben sinsi bir ben insan benlik bir şey yok abi. Bana gelenler Yani anladın mı?
şey...
Ben şey değilim, kötü bir insan değilim. Benim uzun arkadaşlarım hiç yoktu o yüzden.
Hiç yok mu? Eyvallah hacı. Biz burada sadece yayında da almıştık zaten.
Salak.
Eyvallah.
Salak o anlamda demiyorum.
Eyvallah, eyvallah.
Kızın, kızın, kızın ortaokuldan beri arkadaşı var.
Tamam abi, ben devam et. Devam et abi.
Bak ortaokul ne demek biliyor musun? Benim yaşım kadar şey var. Ben orada ortaokul, liseden beri bir arkadaşım yok dememeye çalışıyorum. Yoksa şu an benim can yoldaşlarım. Bana dememiş ki can yoldaşım var mı şu an. Onu sormamış. Çok eskiden gelen ortaokuldan lise.
He, yoksa küsmüştüm yani.
Yok kardeşim, biz bir yola birlikte girdik. Bu yolda da birlikte ilerliyoruz.
Eyvallah abi eyvallah. Tamam anladım ben.
Geçiyorum ya.
Makara yok.
Begüm abla ağlıyor. Her zaman ağlıyorum.
benim Hazreti Yusuf'a dönmüş, saçları maçları salmış ama iki bin yirmi dört versiyon olmuş bu amına koydum çocuğu.
Bu amına koyduğumun çocuğu.
yirmi dörtteyiz abi.
Meryem abla salak salak konuşma, belanı sike.
Bak ama ayıp bo boş bırakıyorsunuz, adamlar sayda giriyor. Sonra diyorsunuz ki niye girip kazanamıyorsun? Normal abi, kazanamayız ya.
A dampa girdi. A var. A dampa girdi. A dampa girdi.
Çağrı Bey beyim ben.
Nasıl yakalayacağım?
<laughs> Benim ben çağrı.
Öyle bir gücüm mü var? Ö işte öyle bir düşünce yok. Ben de adamı kesmeyi düşünüyordum. Öyle bir düşünce yok işte. O gold düşüncesi işte. Ondan çıkamıyorsun. Anladın mı? Boş yapma. Kendin bok gibi oynadığın için olaylar oraya.
Aa, abi hayat küstürür bu cümle.
sonra, Tamam hayır bir saniye. Hayır anlatacağım şimdi. Bundan...
Bu odayı mı lan?
Sami.
Ay kanka iğrenç gözüküyorsun ya.
Gözüke...
Yemin ederim midem kalktı.
Sizi etkilemeye çalışmıyorum. Ben kendimi böyle pazarlamak için makyaj yapmıyorum, tamam mı? Omaya girip. Okey.
Tamam kanka.
Aa, gerek yoktu. Hiç gerek yoktu.
Ne dedin?
Nasıl map amına kodumun emiri ya.
Bunu oğlum burayı nasıl geçecekler?
Amına kodumun oyunu.
Ananı avradını.
Çok saçma hareketler yapıyor bazı yerlerde.
Neredeyim ben?
Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Aha.
Geldi baba geldi. Geldi baba. Hemen bayrağı ejderha figürü bulunmaktadır.
Galler, Galler.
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 Ee, Gareth Bale.
Gareth Bale.
Gareth Bale.
Gareth Bale olmasa bu arada bu ülkeyi bilmemizin imkanı yok.
Nasıl Çin? Ha ejderha.
Çin
Bayrağı diyor. Ülke bayrağında ejderha. Çin'in yok. İçin, Çin'in yıldız var.
Çin yaz.
Harbiden.
Çin yaz abi Google'a. Oğlum Çin.
Ben eski bayrağında mı vardı?
Çin bayrağı. Nerede abi ejderha?
Tıkla lan bakayım bir.
Bir de Galler'e bak.
Oğlum bence yanlış olmuş.
Bence orada yanlış olmuş. Bak ejderha, bu ejderha değil mi
Yanlış yanlış.
Aynen.
abi? Büyük ihtimal yanlış olmuş. Olabilir öyle yanlışlıkla. Formula birden en fazla. Hadi.
E,
Nerede abi?
Buyur Tuğkan.
yanlış. Hamilton'la Schumacher aynı.
Hadi.
Hamilton de. Hamilton.
Hadi Tuğkan yanlış bil de bak seni nasıl dövüyorum.
Hamilton'ın sekiz ama çalındı.
B ya da D çıkarsa kırk yıl
Çalındı abi Hamilton.
Oğlum Schumacher
dalga geçeyim.
Ha iyi iyi iyi
değildir değil mi?
Hamilton.
iyi. Hay.
Ama Schumacher'le ikisinde aynı şampiyonluğu var.
Ha, iyi. Hangi spor dalında Türkiye'yi en fazla olimpiyat madalyası
Bu sene alacak ya kanka.
Hmm.
kazandıran sporcu Naim Süleymanoğlu'dur? Halter.
Alper.
Kanka,
Kardeşim bunu bilmeyen bilmez. Filmini izlemiştim.
bilmeyen bilmez mi?
Dünyanın en eski tiyatrosu.
Ha sonunda sen bileceksin. Hadi bakalım hadi.
Hadi bu da
Aa,
<laughs> Hadi
senle hadi.
şimdi sıçtın hacı.
bakalım.
Hadi cevapla.
Yunanlardan çıkmıştır ya.
Bence de. A.
Epidrius diyorum. A.
Oğlum Yunanların
Antik tiyatroları var ya bunların.
Rus da olabilir.
Yok kanka A.
ya bir gün bilmiyormuş ya yarıldım ya.
Biliyoruz kardeşim. Epidrius. Biliyorum oğlum Allah. İngi- İnsan vücudunda en fazla bulunan element hangisidir?
Hadi.
Bizim beynin durduğu nokta.
Azot.
Hadi bakalım.
<laughs> Azot.
Karbon.
Karbon.
Kardeşim azot.
Öyle mi lan?
Karbon bulunuyor.
İyi öğrendik hacı. Ben bilmiyordum mesela.
Benim bildiğim karbon.
Karbon oğlum. Oksijen oğlum. Biz şu an nasıl
Ne oksijeni abi?
Yalan bu arada.
Ya bir de
yaşıyoruz salak, oksijen.
Karbon.
bir de emin emin karbon diyorlar ya amına koyayım
Hayır oğlum vücudun yüzde
Karbon oğlum, gir internete yaz.
yarıldım ya.
Hangi element evrenin yüzde yetmiş beşini su.
yok kanka yüzde yetmişini su ya. Hidrojen
Oksijen.
Su yazmıyor kanka.
oksijen kanka.
Oksijen, oksijen.
Hidrojen.
Karbon bu arada.
Tamam o zaman
Hidrojen, hidrojen.
Helyum ne alaka kardeşim ya?
Helyum. Niye sesimiz incelmiyor o zaman?
Abi hidrojen değil mi ya?
<laughs> Neden nefesimiz incelmiyor?
Nefes aldığım zaman sesimin incelmesi lazım değil mi abi?
E.
belki de bu ince hali.
İnceliyse ben o zaman erkeğim, travestiyim kanka.
Hey hey sakin olun. İki dakikadır nefes almıyorum.